Önümde iki adet plastik şişe var. Birinin kapağı yok, birinin var ve ben ikisini de birazdan elimle ezeceğim. Hangi şişeyi ezmemin daha kolay olacağını tahmin edebilir misiniz? 5 saniyenizi ayırın ve tahmin edin. Tamam, bir bakalım. Kapağı olmayan plastik şişeyle başlıyorum. Gördüğünüz gibi çok kolaydı. Bir sonraki şişeye geçelim. Evet, kesinlikle bu daha zor. Gerçekten çok güç gerektiriyor. Peki neden böyle oldu? Kapağı olmayan şişeyi ezmek neden daha kolaydı? Ya da kapağı olan şişeyi ezmek neden daha zordu?